Önce psikolojim bozuldu dedi. Şimdi de taş düşürdüğü için mahkemeye katılmayacağını belirtti. Ali İsmail Korkmaz'a son tekmeyi vuran polis memuru Mevlüt Saldoğan davanın altıncı duruşmasına katılmadı.
Katillerden biri gelmedi.
Katiller her bir duruşmada bir bahane sürdüler ortaya.
Yargılamayı manipüle et, etme çabaları olarak görüyoruz.
Eskişehir'deki Gezi Parkı eylemlerinde aralarında polis memurlarının da bulunduğu kişiler tarafından hunharca dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'la ilgili duruşma bugün Kayseri'de görüldü. Duruşma öncesi bölgede havadan ve karadan geniş güvenlik önlemleri alındı. Davaya tutuksuz yargılanan polisler ve tutuklu sanıklar katılırken Mevlüt Saldoğan'ın rahatsızlığı nedeniyle katılmayacağı açıklandı.
Sadece oyalama maksatlı. Neden bu kadar zaman geçti hastalanmadı adam? Şimdi mi hastalığı tuttu? Bilmiyorum, bana inandırıcı gelmiyor ama.
Her bir duruşmada yeniden Ali İsmail'i böyle yeniden kaybetmişiz gibi canımız yanıyor.
Aile ise tepkiliydi. Anne Emel Korkmaz da çok hastaydı. Ancak buna rağmen oğlu için mahkemeye katılmıştı.
Duruşmaya gelmeyecek. Bu da <coughs> hasta olduğundan değil de erteleme amaçlı. Ben de hastayım ama oğlumun hakkını aramak için ne olursa olsun ben vazgeçmeyeceğim.
Duruşmadan karar çıkacağını bekleyen aileyi yıkansa mahkeme başkanının böyle bir durumda karar çıkmayacağını açıklaması oldu.
Kendini ifade etmek isteyen, özgürlük isteyen, eşit yurttaşlık isteyen herkesin davasıdır.